Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir dakika göstereceğim. Hafıza kartı diye bir oyun yaptım kendim. Siz de evinizde daha çok yapabilirsiniz. Bir dakika. Şurayı ayarlayayım da ben arkadaşlar. Bir türlü şunu heh. Şöyle koydum. Tamam. Evet. Şunu çekelim. Etrafımızı bir düzenleyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çoktandır ben video yapamadım. Koronavirüs falan filan derken arkadaşlar bayağı kişi de hasta olmuş, bu hastalığa yakalanmış. Siz de evde kalın arkadaşlar. Böylece hasta olmazsınız. Biliyorsunuz yirmi yaş altındakiler için bir şey çıkmıştı. Neyse. Ben hemen fazla konuşmadan buradan açıyorum. Ben bunları zımbalamıştım arkadaşlar. Zımba kullanırken siz de yapmak istiyorsanız lütfen dikkatli olun. Bir dakika arkadaşlar. Çok fazla bant şey yapmışım. Keşke bant kullansaydım. Neyse, içinden hemen çıkardım. Oo. Arkadaşlar bakın. Çiçek var. Yastık var. Bunları kapatıp eşlerini buluyorsunuz arkadaşlar. Çanta var. Wow. Buradan eşlerini bulup kapatıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Ben de yapıyorum. Kendim yapıyorum da çok güzel diyorum.